Fatih Bey yüz altmış güne yakın günden beri tutuklu.
Evet.
Adam Türk Ceza Kanunu'nda tanımlı olmayan bir suçtan dolayı tutuklu. Yani onun için özel olarak üretilmiş bir suçtan dolayı altı aydan beri bir tane hücrede bir sürü sağlık sorunuyla birlikte mücadele ediyor ve geldi günün sonunda orada çok tecrübeli meslektaşlarım vardı benim, meslek büyüklerim.
Hı hı. Evet.
Savunmalarına da baktım. Harika savunmalar yaptılar orada.
Hı hı.
Fatih Bey'in savunması da çok kıymetliydi. Ama burada artık biz canımızı kurtarma peşindeyiz tırnak için neredeyse. Yani yargılansın, ceza da alsın ama en azından tutuksuz olsun beklentisindeyiz. Yani hiç tutuklanmaması gereken bir suçtan dolayı Fatih Bey söylediği söylem kesinlikle ben suç unsuru oluşturmadığı kanaatindeyim. Fiili bir saldırı gerektirir Cumhurbaşkanı'na karşı. Yani tehdit ettiğin zaman kişide gerçek bir korkunun uyanması gerekir. Bizim Cumhurbaşkanımız Kasımpaşalı bir şeyden de korkan bir kişi değil. Yani bunu bu şekilde Fatih Bey'in tehdit edip ona suikast gerçekleşeceği şeklinde bir algıyla bir iddianame düzenleyip ifade ettikten iki gün sonra tutuklanıp sürecin buraya kadar gelmesi akıl alır gibi değil. Yani burada hiçbir şekilde basın özgürlüğünden bahsetmek mümkün olmayacak. Eleştiriye bile tahammülleri yok. Yani bırakın artık hakaret, tehdit boyutunu geçtim ben. Burada gittiler dört yıl iki aylık bir hapis cezası verdiler. Fatih Bey'e normalde beraat etmesi gereken bir dava, geçtik onu, geldi bugüne ve bu suçtan dolayı Fatih Bey'in itiraz hakkı var tabii ki istinafa. Kararla birlikte Fatih Bey'i tahliye de etmediler. Yani bu inanılır gibi bir şey değil.
Evet.
Yani bunu hukuk bilen kimsenin bunun böyle olması gerektiğine yönelik bir beyanda bulunacağını ben düşünemiyorum.